Merhaba arkadaşlar, bu eğitim videomuzda bir fragmenta veri gönderme işlemini yapacağız. Benim ekranım niye çok böyle? Oo, yüzde yirmi beş ben de diyorum. Neden çok karanlık? Şimdi fragmenta veri göndereceğiz. Activity'den fragmenta veri gönderme mantığını öğreneceğiz. Layout kısmına gidiyorum. Layout, Layout, Content ders kısmına geldim. Şimdi ben bir tane şöyle linear layout oluşturayım. Match parent, match parent. Tamam. Burada bir orientation yapacağım. Vertical dedim. Şimdi bir tane e, ne gönderebiliriz arkadaşlar? Web sitesi gönderebiliriz. Şöyle e, bir örnek yapmak gerekirse edit text diyorum. Genişlik match parent yüz D P. Bakayım nasıl gözüküyor. Çok büyük ya. yüz D P değil. seksen beş desek. Güzel. Ee, tamam. Şunu bir de şey diyelim. I D ekleyelim. Edit text dedim. Hemen altına bir tane buton ekleyeceğim. Buton wrap content, wrap content dedim. Bunları layout içinde gravity center diyeceğim. Gravity center. Hatta set center şöyle bir de top diyeyim. Başa çeksin değil mi? Bu butonumuzu kapatalım. Kapattık. Burada bir tane I D verelim butona. I D buton dedim. Tamam. Şimdi bu butona bir de şey vereceğim. E, text vereceğim. Text ara diyeceğim. Buraya web sitesine gireceğiz. Ara diyeceğiz. Burada fragment içinde, hatta burada bir tane fragment da ekleyeceğiz. Şurada bir tane frame layout diyorum. Match parent, match parent desem. Okey. Bir tane I D vereyim. Frame lay dedim. Tamam. Güzel. Çalıştırıp bir arayüzüne bakalım. Gerçi Java'da neler yapmıştık en son bir görmek istiyorum. Çalışsın bu bu arada. Ha, boş, güzel. O bu arada çalışsın, biz ekranı görürüz. Biz de burada edit text'imizi tanımlayalım. Edit text vardı. Bir de frame layout vardı. Frame Layout, frame layout. Bir de ne vardı? Buton, edit text, frame layout. Evet, bu şekilde mesela w w w nokta google nokta com yazacağız. Ara diyeceğiz ve burada ne olacak arkadaşlar? Ee, o Google çıkacak. Yani Google'un sitesi buradaki frame layout'ta çıkacak. Böylece bu activity'nin içinde buradaki fragment'ta ne yapacağız? Veri göndermiş olacağız. Şimdi fragment A'ya gidiyorum. B'ye gittim yanlışlıkla. Fragment A'ya gittim. Burada bir tane text view var gördüğünüz gibi. Siliyorum bunu. Bunun büyüklüğünü birazcık daha büyütebilirim. iki yüz D P yerine hadi ama üç yüz desem, dört yüz desem yeter bu bana. beş yüz de diyebilirim hatta. Şimdi burada bir tane web view match parent match parent. Güzel. I D I D web view. Güzel. Şimdi butonumuzu bir tanımlayalım. Ee, buton eşittir. Ee, buton find view by I D buton. Bir de edit text'imizi tanımlayalım. Edit text eşittir edit text find view by I D r nokta I D nokta edit text. Bir de frame layout tanımlamaya gerek yok. Ee, şimdilik bunlar işimi görecek. Buton nokta set on click listener new on click listener. Güzel. Şimdi edit text. Şimdi şurada bir tane string tanımlayacağım. String e, site dedim. Ne yapacağız? Siteye site eşittir edit text değil edit text nokta get text nokta to string dedim. Yani ne yapacağız? Bu ne demek arkadaşlar? Buradaki yazacağım şeyi tık yazdığımda, araya bastığımda ne olacak arkadaşlar? Buradakini alıp string'e çevirip site değişkenine atama işlemini yaptık. Fragment'ı göndermek için bir tane bundle tanımlayacağım. Bundle bir tane daha eşittir new bundle dedim. Bundle nokta put string put string diyorum. Site dedim. What happened? What's the problem? Put string, ha, key um, site ismi diye bir tane key tanımlayabilirim. Diğer tarafta hangi neyle çağıracağımızı bilmek için arkadaşlar. Yani anahtar kelimesi site e, ismi olsun.
Şimdi ben burada Fragment Manager e, ve Fragment Transaction'ı yazmıştım. Bunları isterseniz burada, isterseniz şuraya ekleyebilirim. Şimdi bir tane fragment fragment A fragment A eşittir new fragment A dedim. E, fragment transaction aa, bulamadım. Transaction nokta add diyorum. Fragment A nereye ekleyeceğiz? R nokta id nokta layout'a ekleyebilir miyiz? L nokta id nokta frame layout'a diyeceğim. Fragment A diyeceğim. Buraya bir tane fragment A dedim. Transaction nokta commit dedim. Şu şöyle bir çalıştırayım, deneyelim. Tıkladığımda göstermesi lazım şu an. Bakın burası fark ettiyseniz beyaz değil. Birazcık daha gri. Tıklıyorum. Bakın ne oldu? Beyaz oldu. Birazcık daha beyaz oldu. Ne oldu böylece? Ekleyemedik mi biz onu ya? Ha, ekledik ekledik. Çünkü e, bu fragment A'daki burası normalde beyaz olması lazım. Evet. Şimdi burada fragment A'ya geldim. Gördüğünüz gibi bir tane view tanımlamıştık daha önce. View bizim bizim e, fragment A'da ne vardı arkadaşlar? Web view'imiz vardı değil mi? Şimdi fragment A'ya gittim. Şurayı sileyim. Şurada bir tane web view web view dedim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Web view eşittir. Neden eklenmedi? Ha, şöyle bir şey olmaz. Gerçi şunu kopyalayıp buraya yapıştırabilirim. WebView eşittir WebView view nokta find view by id r nokta id nokta webview dedim arkadaşlar. Webview nokta set new, dur ya neydi? Set webview client new webview client dedim. WebView nokta set e, neydi? WebView get settings set allow content true WebView nokta get settings set e, JavaScript enable true WebView nokta load data. Şimdi buraya string gelmesi lazım, değil mi? Biz o string'i nereden alacağız arkadaşlar? Diğer taraftan bundle bundle eşittir new bundle. Güzel. Burada bundle eşittir get arguments diyebilirim. Şöyle bir tane string tanımladım. Site diye eşittir bundle nokta get string key. Neydi arkadaşlar key'imiz? Ee, site ismi, değil mi? Şöyle site ismi diye biz alacağız. Ve burada load data değil de load U R L olacaktı sanırım. Load U R L site diyorum. Biz bunu çalıştırdığımızda ne olacak arkadaşlar? Bakalım. Install. Sizde büyük ihtimalle çalışmayacak ama bende çalışabilir. Ara diyorum. Ups, durdu. Ee, sizde çalışmamasının sebebi arkadaşlar bunu yazmamış olmanız. Lütfen bunu da ekleyin. Şimdi Java'ya tekrardan geliyorum. Büyük ihtimalle bir yerde hata yaptık. Bundles'ı gönderirken arkadaşlar hata yaşıyorum. Şimdi şurada string bundle'ı ne yaptım arkadaşlar? View'in altına taşıyorum ve ders kısmına geldim. Burada fragment a nokta set argument bundle dedim. Çalıştırıyorum. Burası bakın H T T P S w w w nokta google nokta com. Burası benim activity'm ve şurası da arkadaşlar ne? Benim e, web view kısmım. Gördüğünüz gibi ne oldu? Ben buraya verimi gönderdim. Şimdi veriyi e, text olarak göndermek istiyorum diyelim. Fragment A kısmına gidip burada bir tane şey verim tanımlayacağım. Text view, text view, wrap content, wrap content, I D, hadi ama come on baby, I D, text view, ee, ya da yazı diyelim ya, yazı ve e, içinde boş olsun. Bir de color diyelim. Color e, B G iki bir.
Ki ha, turuncu olsun. Ve kapattım. Şimdi burada arkadaşlar e, bu verilerle hiç oynamama gerek yok. Ama burada artık benim şunlarla bir alakam yok. WebView'la. Ne tanımlamam gerekiyor? Bir tane text view tanımlamam gerekiyor. Text view tanımladım. Şimdi şurada text view diyorum. Eşittir text view e, view nokta find view by id r nokta id nokta yazı dedim. Şimdi yazıyı aldım. Bundle'la aldım. Ee, şurada bakın bundle site ismi diye benim değişkenim vardı. Şimdi ne diyeceğim? Text view nokta set text diyeceğim. Ne diyeceğim? Site diye kaydedeceğim. Çalıştıracağım. Ve activity'den fragment'a ne yapacağım? Verimi göndermiş olacağım. Şöyle bir örnek yapalım. Selamlar. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Ne haber? Gördüğünüz gibi geliyor. Sildiğimde ise bu şekilde e, activity'den fragment'a verimi yollayabiliyor. Aynı zamanda biz integer'da gönderebiliriz arkadaşlar. Nasıl? Um, bir tane int tanımlayacağım. Int x eşittir beş, iki diyorum. Şimdi bundle nokta put int dedim. Put int. Bakın ne diyor burada? Put put int dedim. Bakın burada string'e yine int value diyor arkadaşlar. String olarak ne diyeceğim? Sayı diyeceğim. Int value neydi benim? X'ti. Böylece x'i diğer tarafa göndermiş oldum. Şimdi x'i buradan nasıl alıp da buraya ekleyebilirim? Şimdi bir tane daha int a diyorum, eşittir bundle nokta get int diyorum. Ben ne diye göndermiştim oradaki value'yu unuttum. Bakın sayı diye göndermişim. Sayı diye geldi. Şimdi buranın yanına nasıl ekleyebilirim? Artı dedim. Şöyle bir şuraya bir boşluk dedim. Bir daha artı dedim. Şimdi integer integer to string ne? X. What? A'ymış. Çünkü burada A yaptık. Evet, doğru bir şey yaptık. Çalıştıracağım. Sonra iki eklenecek yani. Şöyle baktığımızda mesela kaç dediğimde gördüğünüz gibi sürekli sonra iki ekleyecek. Yani böylece biz oraya sayı da e, string de gönderebiliyoruz.